Merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlere yine bir MacBook bilgisayarda karşılaştığımız hata çözümünü anlatacağım. Önümde şu anda MacBook Pro bir notebook bilgisayar mevcut. Cihazımızın başlatma tuşuna bastıktan sonra karşımıza beyaz ekran üzerinde daire gibi görünen bir çizgisi bulunan yasak işareti anlamına gelen şöyle bir ekranda kalmakta. Bunu nasıl çözeceğiz onu anlatacağım. Bunun arkadaşlar anlamı şu, öncelikle onu söyleyeyim. Bu Mac'in içerisinde bir işletim sistemi var ama bu Mac bilgisayarının kullanabileceği bir macOS sürümü değil bu. Yanlış yüklenmiş. Yanlış yüklendiği için bu hatayla karşılaşıyor. Muhtemelen USB ile falan kurulmuş olabilir. Bu hatayı nasıl çözeceğiz onu anlatacağım bugün sizlere. Evet arkadaşlar, karşılaştığımız sorunu az önce demiştim. Yuvarlak bir daire içinde tek çizgili yasak anlamına gelen işaret bulunan MacBook Pro bilgisayarlarda uygun işletim sistemi yüklenmediği için o hatayı almaktasınız. Cihazınızda yüklü olan son uygun işletim sistemi cihazınıza uygun değil. Bu sebeple Mac'inizde uyumlu en son macOS sürümünü yüklemeniz gerekiyor. Bildiğiniz gibi benim daha önceki videolarımda da anlattığım gibi macOS kurtarmanın 3 yolu vardır. Yüklü olan son macOS sürümünü yüklemek, uyumlu olan en son macOS sürümünü yüklemek, bir de Mac'le beraber gelen macOS'u yüklemek. Bu üçünün de farklı tuşlarla başlatabiliyoruz. Biz bugün ne yapacağız? Yüklü olan son yüklemeyi gerek yok, zaten hatalı. Bizim Mac'imize uyumlu olan en son en güncel macOS sürümü neyse internetten kendisi yüklüyor zaten. Onu bulup onu yüklemek. Peki bunu ne yapıyoruz? Bu hatayla karşılaştığımızda bilgisayarımızı kapatıyoruz. Bilgisayarımız şu anda kapalı. Bilgisayarımız kapalı iken şuradaki option olan İngilizce option anlamına gelen alt tuşuna CMD ve R tuşlarına basıyoruz. Alt, CMD, R. Bilgisayarımızı açıyoruz. Bu üç tuşa basılı tutarken bilgisayarımızı açtık. Bilgisayarımızı açar açmaz internetten yükleme anlamına gelen bir ifade, şu ifade gelinceye kadar elimizi çekmiyoruz. Ne yazıyor? İnternet recovery başlatılıyor. Bu işlem biraz zaman alabilir. Arkadaşlar bu işlemden hemen sonra bağlanacağımız wireless ağımızı soracak. Wireless ağı sorma ekranına kadar bekliyoruz. Bu işlem tabii ki hızlı bir internet istiyor. Hızlı internet hızı yüksek olan, iyi olan bir yerde bunu mutlaka deneyin. Şu anda Bu bilgisayarda donanımsal da bir sıkıntı var benim bildiğim kadarıyla. Şu ekran bu kadar gecikmeyecek sizde muhtemelen. Bu ekrandan sonraki ekran geldiğinde videomuza kaldığımız yerden devam edelim diyecekken görmüş olduğunuz gibi ağ seçenekleri geldi. Biz buradan mevcut ağlardan bağlanacak olacağım, yani bağlanacağımız ağı seçip bağlantıyı internetimize kuracağız arkadaşlar. Şimdi onu yapalım. Evet arkadaşlar, internet recovery sonrası wireless ağımı seçtim. Wireless ağımı şifremi girdikten sonra şu görmüş olduğunuz ekran gelecek. Bu ekranı bekliyoruz sonuna kadar. Bu ekran bazen çok gecikebiliyor. Bu ekranda donmalar, yavaşlamalar hissediyorsanız muhtemelen hard diskiniz arızalı. Bunu da söyleyeyim. Hard diskinizle ilgili bir problem var ise muhtemelen şu ekrandaki o dönen küre dünya işareti donmalara sebep olacak. Böyle donmalar meydana gelecek ise geldiğinde hard diskinizle ilgili bir problem mevcut olabilir. Bu ekranın bitmesini bekleyelim. Daha sonra tekrar beraberiz. Evet arkadaşlar, uzun süren bir beklemeden sonra kurulum ekranımız karşımıza geldi. Buradan da şunu söyleyeyim. Biz bu bilgisayardaki hard diskimizde bir problem mevcut idi. Çıkarttığım için belki şurada hata alabilirim ama siz ne yapacaksınız? Bu ekrana geldiğinizde macOS'u yeniden yükle yazan yere tıklayıp bilgisayarınıza macOS sürümünün yeni bir halini yüklemeniz gerekiyor. Çünkü bilgisayarınızın bu hataya düşmesinin en büyük sebebi yanlış macOS sürümünün yüklenmesiymiş. Bizim bu cihazımıza macOS High Sierra sürümünün yüklenebileceği ekranı da geldi. Hemen ilerliyoruz bu ekranda da. Sürdüre tıkladık. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar, bilgileriniz tamamen silinecek. Maalesef bilgileriniz gitti. Bunları şu ekrandan sonra tamamen silmeniz gerekiyor. Bilgisayarınızın içinde çok önemli bir şeyler var ise hard diski dışarı çıkartıp açmayı yapabilirseniz şöyle. Şu gördüğünüz hard diskim. Dışarıdan almayı deneyin ama tabii çok önemli bilgileriniz var ise. Kurulum ekranında ilerlemeye devam ediyorum ben. Sözleşmeyi klasik kabul ettikten sonra. Tabii ben de şu anda diski bulamadı. Siz de burada bir de disk görecek. Diski seçtikten sonra yükle dediğinizde kurulumumuz başlayacak. Yapmanız gereken bu arkadaşlar. Özetleyecek olursam, bilgisayarınızı açtığınızda yuvarlak bir daire içerisinde çizgi gelip giden bir ekran var ise Girilemez anlamına gelen bir ekran var ise bilgisayarınızın içinde yanlış işletim sistemi yüklü olmasından kaynaklı. Biz bunu yeniden yüklememiz gerekiyor. Cihazımıza uygun en güncel işletim sistemini İnternet Recovery üzerinden yüklüyoruz. Videonun başında göstermiş olduğum tuşlara basaraktan kurulum ekranına geldik. Kurulum ekranımıza ilerledikten sonra buraya kadar geldik. Buradan da diski seçip ileri dediğimizde kurulumumuz başlıyor ve cihazımız güncel yüklü bir halle karşımıza çıkıyor. Yapmanız gereken arkadaşlar budur. Sorunumuzun tek çözümü budur. Bunun başka bir çözüm yolu yok maalesef. Yerine yüklememiz gerekiyor. Şöyle bir çözüm de var aslında ama bu ekrana gelmeden önce bir tuş yardımıyla, hani ben Alt CMD R tuşuna bastığımda siz şuradaki Ctrl R tuşu olması lazım. Ctrl R tuşuyla disk izlencesi bölümünü açıp oradan diski onarıp da belki önceki hatayı çözebilirsiniz ama bu %1 ihtimal. Hiç bunlarla uğraşmayın. Videonun başındaki hatayı alıyorsanız, içinde de bilgisayarınızın yedeği yok ise böyle biraz bir vakit ayırıp bilgisayarınıza son güncel macOS sürümünü yükleyip bu hatadan kurtulabilirsiniz. Şimdiden kolay gelsin arkadaşlar.